Artık paradan geçtim. Onur gurur meselesi oldu bu iş. Önüme dünyaları serseler vazgeçmeyeceğim Menekşe'den. O herif de benim yatağımdan kadın kaçırmak neymiş görecek. Eksik bırakacağım. Bir süre öyle gezecek. Sonra öldüreceğim yavaş yavaş.
Hey be Mustafa. Kim tutar seni be?
Hepsinin hakkından geleceğim. Hepsinin.
Evelallah.
Nereye?
Ee, benim bir işim var abi. İzniniz olursa biriyle buluşacağım.
Ha.
Hadi o zaman bak keyfine.
Ee, ya Semih abi vermişti.
Hı hı.
Bu da benden olsun.
Sağ ol abi.
Hadi götürsünler seni.
Allah razı olsun abi.
Boş bırakmasınlar bunu. Kendi başına bir işe kalkışmasın.
Hı. Adamlar tembihli. Bu sefer yaş tahtaya basmam.
Niye bu kadar zenginken Berlin'de sürünmüş o zaman?
Uzun hikaye. Bunun peşinde bazı adamlar varmış.
Nasıl adamlar?
Böyle uzun kulaklı koca burunlu. Ne bileyim ben ya. Bunun malında mülkünde gözü olan adamlar işte.
Bu davada yalnız değilsiniz. Biz de elimizden geleni yaparız. Yardımımızı esirgemeyiz. Halil itine cezasını verirsiniz.
Peki siz onu nereden tanıyorsunuz abi? Sizin meseleniz ne?
Bizimki alacak verecek davası. Para hesabı var görülecek.
O üvey babası da sağlam ayakkabı değil bence.
E sonra ne olmuş? Nasıl kaçmış adamlardan? Ölü numarası mı yapmış?
Ee, hayır. Ama yaklaştın. İşte biri kaçırmış bunu, sonra da herkese öldü demişler. Dönünce de görmüş mezarını.
Mezarda kim varmış?
Hangi mezarda?
Halil Tuğlu'nun mezarında.
Uykum var Kadir, bitsin artık bu mevzu.
Kimdi o peki?
Merhaba. Nereye gidelim? Şşt! Kime diyorum?
Aşkım gel. Gidelim mi?
Sağ ol.
Neden kaçıyorsun?
Allah razı olsun.
Ateşin var mı?
Al senin olsun. Ben içmiyorum.
Aa, aa!
Dün gece tebdili kıyafettim.
Ay sen polis misin yoksa?
Aa yok. Polis değilim. Sana geldim.
Parayı peşin alırım bu sefer. Yine bozuk vermezsin inşallah.
Al.
Otelin parası da senden ama.
Tamam.
Mustafa. Halil Tuğlu Menekşe'nin Halil'iymiş oğlum. Peki bu mezarda kim vardı? Mustafa. Mustafa. Baba.
Kim bu Kadir? Mezarın içindeki kim?
Bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum baba.
Ne yaptın sen? Ne yaptın?
Açsana Mustafa. Kim var göstersene. Ben bilmiyorum vallahi.
Aa, tamam. Tamam. Rüya gördün. Korkma, korkma. İç bakayım şunu. Al. Ne gördün? Niye korktun bu kadar?
Çok karışık.
Hadi git yüzünü yıka biraz hadi. Nefes al.
Konuştun mu?
Yok bağırdın avaz avaz ödüm koptu oğlum.
Şahaneydin aslanım. O neydi ya? Başım döndü, helal vallahi sana.
Nereye?
E paralar yandı, şimdi yine hatta.
Gitme.
E işimiz gücümüz var kocacığım. Kalmamı istiyorsan verirsin parasını. Yoksa sonra da görüşürüz. Benim adım Şehnaz.
Al.
Sen beni çok mu beğendin?
Hı hı. Çok güzelsin Menekşe.
Şehnaz. Benim adım Şehnaz.
Menekşe. Senin adın Menekşe.
Gel Kerpiç kerpiç üstüne kurdum binayı.
Ya şu, şu en tepeye kadar dayayacağım. Yoksa perde...
Dayıyorum ya işte.
Ha.
Burası bir doksan.
bir doksan. Şimdi
iki doksan hepsi.
iki doksan.
Her şeyimiz yepyeni olacak. Bütün kötü günler eski eşyalarla Berlin'de kaldı inşallah.
İnşallah. Ama bu kadar para harcanmasaydı iyi olacaktı. Hayırdır?
iki on da burası.
iki on.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.